Kamerayı açmayı unutmuşum, affedersiniz. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Tarih yirmi altı Mayıs iki bin yirmi üç günlerden Cuma. Saatlerim yirmi üç kırkı gösteriyor. Yaklaşık tahmini bir yirmi dakika belki kalırım diye düşünüyorum. Ee, pek katılan olur veya olmaz bilmiyorum ama yayın açmak istedim. Öyle sormak istediğiniz, merak ettiğiniz sorular varsa, e, yayın içerisinde burada olacağım. E, durum bundan ibaret. İşte Y K S olsun, rehberlik olsun vesaire sormak istediğiniz soru varsa şimdilik buradayım arkadaşlar. Buçukta açmayı düşünüyordum. Biraz geç oldu ama affedersiniz. İşte bir yirmi dakika falan burada dururum diye düşünüyorum. Hafta içinin son günü. Yani artık hafta içi bitmek üzere. Ben de bittim sayılır. Ama hayat devam ediyor arkadaşlar. Devam edeceğiz. Öyle. Siz ne yapıyorsunuz diyeceğim. Yayında zaten kimse yok. Neyse öyle. Bekleriz arkadaşlar. Gelen olursa, soru, soru sormak isteyen olursa biz gene buradayız. Değişiklik olsun dedim. Ee, şeyden Ramazan ayında canlı yayınlarım oluyordu. İftarı canlı yayın yapıyordum. Yani aslında özlemişim canlı yayın yapmayı. Dedik niye yapmıyoruz? Ee, tahmini olarak Cuma'dan Cuma'ya, yani Cuma akşamları böyle arada yayın açabilirim diye düşünüyorum. Öyle yani. Ee, başka da aklıma bir şey gelmiyor. Öyle arkadaşlar. Öyle. Hazır yayındayken de bir bakalım neler varmış. Özelliklere bakıyorum. Hem de keşfetmiş olurum. Bilgisayardan yayın yapmıyorum. Normalde telefondan yapıyordum. Ama öğrenmiş olurum. Öyle.
Şurayı da bir keşfedelim. Bir deneme yazalım. Yazabiliyor muyuz? Mesaj attım. Mesajım görünüyor mudur? Görünüyordur herhalde. Şu an mesela yayınım gözüküyor değil mi? Gözüküyor. Şu an kendi ekranıma bakıyorum. Güzel.
Ses bir iki. Sesim de geliyor. Bunu da keşfetmiş olduk ya. Bayağı özellikleri var arkadaşlar.
Hiç dikkat etmedim, yeni fark ediyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru varsa alırım. Y K S ile ilgili, rehberlikle ilgili herhangi bir konuda bir yayın açmak istedim. Cuma günleri açmayı düşünüyorum. Her cuma, cumadan cumaya. İşte kaç? Akşam on bir buçuk gibi açmayı düşünüyordum. <laughs> Biraz erteleme oldu. Öyle arkadaşlar. Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz sorular varsa alabilirim. Hem bir deneme yayını yapmak istedim. Ne var ne yok. Nasıl bir şey?
Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz Y K S veya rehberlikle ilgili e, katılan da zaten herhalde pek olmadı. Ama en azından yayını açmak istedim. Hani takıldığı, merak ettiği Y K S ile ilgili neyi nasıl e, kalan süreçte yapılabilir? En azından matematik adına neler olabilir diye belki hani soran olur diye düşündüm ama sağ e, yani elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. E, arkadaşlar emek ediyoruz, çalışıyoruz. Çalışmadan olmuyor.
Ee, <clears throat> başlamadan önceyle şu anki e, çalışmam arasında kendi adıma söylüyorum, fark var. Çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ben yine matematik videolarını yüklemeye devam edeceğim. Gerek Reels'tan olsun, gerek işte detaylı bir şekilde video çözümü olarak olsun paylaşmaya devam edeceğim. Ee, kaç kişiye fayda sağlıyorsak benim için kârdır yani. Ee, emek ediyorum. Hani en azından severek yapıyorum. Bakalım sonu ne olacak? Nasıl bir yol izleyeceğiz? Yol alacağım. Bakalım. Orasını Allah bilir. Ama yine de e, arada böyle canlı yayınlar olsun. Yani cuma gecesi düşünüyorum. Hani şöyle bir yirmi dakika, yarım saatlik bir yayın düşünüyorum. Yani bakalım arkadaşlar, yani hani çalışacağız. Yaz geliyor. Geldi sayılır. Ee, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'ün e, hemen hemen yarısı. Üç buçuk ay var. Yaklaşık işte üç ay yirmi gün falan var. İyi değerlendirmek lazım. Olabildiğince verimli çalışmak lazım. Herhangi bir e, sevdiğiniz konuda, e, sevdiğim konuda çalışmak beni mutlu ediyor. E, çalışacağız arkadaşlar. Bakalım üç, üç buçuk ayda kanalı ne kadar büyüteceğiz? Ne kadar fazla insana ulaşacağız? Hep birlikte göreceğiz. E, yayına birkaç kişi katıldı e, sanırım. Ama sorular gelmedi. Sağlık olsun. Ben yine de yayını açmak istedim. Ee, ya iyi ki de en azından açmışım diye düşünüyorum. Ya hiç yoktan iyidir. Bir ekran <laughs> yüzüne çıktık. Ee, yani diyeceklerim şu an için böyle arkadaşlar. Ee, tek şey, düzenli olarak atmaya çalışıyorum ama saat aralığı belli değil. Yani istediğiniz bir saat olursa hani e, onu bir anket mi yapsam daha iyi olur herhalde. İstediğiniz bir saat aralığı varsa o saat aralığında atmak daha iyi olur diye düşünüyorum. Onu bir gözden geçirmem lazım. Güzel sorularla T Y T ve A Y T karşınızda olacağım. Bol bol çalışacağız. Bol bol emek vereceğiz. İnşallah karşılığını alırız. Yani en azından şey diyorum. Hani çabaladım. Ee, ama olur veya olmaz. Orasını Allah bilir ama ben elimden geldiğince emek göstermeye devam edeceğim arkadaşlar. Yani diyeceklerim kendi adıma bu kadar. Ee, yayını tek kapatıyoruz ama sağlık olsun. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Cuma gününde arkadaşlar. Sonraki Cuma günü ne zamana geliyormuş? Tarih ne? Hadi onu da bakalım. Tarihlerle bu ara hiç aram yok, mesafeliyim. Bilmiyorum. Karıştırıyorum günleri artık. Ee, iki Haziran iki bin yirmi üç günlerden Cuma. Allah nasip ederse tekrardan bir sonraki Cuma'da on bir buçuk gibi yayında olmayı düşünüyorum. O zamana kadar arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Çalışmayı unutmayın. O moralinizi yüksek tutun ve umutlu olun arkadaşlar. Hayat kısa. Olabildiğince verimli bir şekilde değerlendirmem lazım. Kendi adıma söylüyorum. Yani en azından yirmi dakikada olsa hani boşa geçmiş gibi gözüküyor ama hani belki birkaç soru gelir diye ekrandaydım. Sağlık olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi geceler.